Var.
Şu an şeydeyiz. Neydi adı? Abi buranın adı ne?
Ya Akdamar köyü.
Akdamar Köy.
Biz normalde Rize'deniz de.
Aa.
Sikeyim.
Diken battı. Sikeyim.
Sikim gitti lan.
Neyse. Geçeyim.
Ay ben de düşüyordum.
Bana diken battı.
Görünmüyor ki ya. Tablet bile bulanıyor.
Akdamar Köyü. Bana. Bana.
Erdem'in sikine girdi çubuk.
Köy.
<laughs> Diken girdi Erdem'in sikine.
Hayır, o anlamda demedim.
<laughs>
Arkadaşlar. Bu arada bu çöp yani. Hani takıyorlar ya ağzına. Lollipop takıyor.
Bende de var.
Tü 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 tü. Yani sigara sandım.
Nerede lan kamera, görmüyorum.
Biri sigara sandım.
Heh bakın. Bende de var. Attım be.
Bu sen de oynuyor.
Attın gitsin de. Hadi benden çıktı. Bu video kısa olacak ama.
Tamam. Çok az kaldı.
Bir dakika çıkmış lan.
Şu an eve gidiyoruz.
Ya işte ya. Teyzelerimin oraya gidiyoruz.
İşte ev orası da.
Ee, şuradan bir manzarayı göstereyim.
Arkadaşlar.
Güzel de. Ay, uzaylılar mı?
Uzaylılar oynayacağız.
Ne uzaylısı lan?
Evet.
Sanki kuzenim var orada.
Bak o uzaylılar. Oğlum.
O düğün yeri olmasın? Am.
Kime diken batmış değil.
<laughs>
Öylesine diyorum lan. Ciddiye almayın siz. Bu alıyor manyak.
İnşallah Zümra yoktur.
Bak bir sus. İnşallah yoktur gerçekten. Bir sus bak sesi duyacaklar.
Ay. Ama kesin vardır.
Bir ses duyacaklar şimdi.
Finlandiya'dan gelmiştir. Yok ya kış. O niye gelsin ki? Sanki Noel kutlayacaklar.
Yok abi.
Noel'miş. Bok Noel.
Bu videoda.
<clears throat> Şimdi bu sizin için gelsin. Noel Baba, Noel Baba yolculuğun. Sikeyim. Kapatmam. Geldik zaten ya. Kısa sürdü. Evet, bu videodan bu kadar olacak. Çünkü devamı gelecek zaten. <clears throat> Minecraft videosu atacağım. İzlersiniz artık. Bay bay.